Motosiklette fren yapmak normalde bir otomobille fren yapmaktan en az 10 kat daha zordur. Neden? Çünkü burada teknolojik olarak bir fark var otomobilden. Biz ön freni sıktığımız zaman motosiklette önce ön amortisörün kapanması lazım. Ondan sonra fren devreye giriyor. Bu sebeple eğer bu işi bilmeden zart diye freni sıkarsak bir anda ön lastik kilitlenir, yere yapışırız. Asfalta bak, aa yanağıma ne kadar güzel geldi falan diyebiliriz. Buna dikkat edelim. O yüzden yabancılar, işte bu işi iyi bilenler limon sıkma tekniğini icat etmiş. Şimdi limonu nasıl sıkıyoruz biliyor musunuz? Limonu böyle artan basınçla sıkıyoruz. Değil mi? İşte aynı bu şekilde ön fren manetini de artan basınçla sıkıyoruz ki önce amortisörler kapansın, ondan sonra fren devreye girsin. Amortisörlere vakit veriyoruz böylece motorun kendini toparlaması için. Peki arka freni nerede kullanıyoruz? Arka freni viraja girdik, ani bir şey oldu, kaçamadık. Motoru yavaşlatmamız lazım, durdurmamız lazım. O zaman yatmış vaziyetteki motoru dengelemek ve dikleştirmek için kullanabiliriz. Arka frene basarız virajda. Motor dikleşir, ondan sonra ön frene basarız. Motor yatıkken, gidon kırıkken, zemin kayganken ön freni sıkarsak yapışma yapar. Bunu söyleyelim. Ve eğer panikledik, önümüze bir şey atladı, limonu unuttuk. Cart diye sıktık ön freni. Ön lastik kilitlendi. Ne yapıyoruz? Ondan sonrasında paniklemiyoruz işte. Orada ön freni bırakıyoruz. Motor jiroskopik etkisiyle kendini toparlıyor. Dümdüz gidiyoruz.